I've been looking through my memories. I've been trying to see your face, but you're moving like a mystery, and you look the other way. If you found me in the pouring rain, would you let me in? Would you look into your memories? Tell me where you've been. When the
Hepinize selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün şoka gelen hem kulaklık, mouse ve klavye üçlüsünü inceleyeceğim. Öncelikle mouse'tan başlamayı düşünüyorum. Mouse gördüğünüz gibi X-Jammer yaklaşık 80 lira civarıydı. Şöyle bir kutusu var. Yani direkt içeriden açılan, şu şekilde göstereyim. İçerisinden bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Ondan sonra direkt mouse'umuzun kendisiyle karşılaşıyoruz. Dışarısında özelliklerinin yazdığı 7200 DPI olan bu mouse RGB'si var. Gördüğünüz gibi tekerleğinde dahil. Dışarısında da her yerinde RGB'si mevcut. Işıklandırması diyoruz biz buna. Şöyle kutusunu ufaktan bir açıyorum arkadaşlar. Bizi direkt zaten USB sarmal dediğimiz çok kaliteli olan şu kablosu karşılıyor şu şekilde. Tam bir oyuncu mouse'u yapmışlar gerçekten. Bu fiyata bulması hakikaten zor. Şu şekilde hemen bir çıkarıyorum içinden. Çıkaramıyorum, beceriksizliğime denk geldi. Evet, kutuyu biraz yırttım ama olsun. Bu şekilde kutuyu da tekrardan gösterdim. Normalde yandığı haliyle şu şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle son olarak da göstereyim, ondan sonra kutuyu toplayıp yana fırlatalım. Şu şekilde mouse'umuzun direkt kendisi oldukça kaliteli, yani dokusundan tutun da ışıklarına kadar efsane kaliteli bir mouse. Yani bu fiyata bulunacağını düşünmüyorum. Şimdilik ben de kullanmadım. Birkaç güne kullanım videosu gelebilir. Kullandığımda bir haftalık falan kullanımım. Şurada iki, şurada da iki ayrı tuşu var. Tekerleği de var. Gördüğünüz gibi tekerleğin arasında da led var. Şu şekilde ele de oldukça güzel oturan, benim gibi eliniz biraz büyükse ve saatlerinizi oyunlarda bilgisayar başına geçiriyorsanız oldukça kaliteli bir mouse. Kesinlikle öneririm bunu. Tabi bu dış görünüş olarak söylediğim bir şey. Daha kullanmadım. DPI ayarlarına falan bakmadım. Ama kesinlikle görünüş olarak, kalite olarak kullanmanızı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Bunu hemen bir köşeye kaldıralım ve yavaş yavaş kulaklığa geçelim. Ayrıca şöyle bir kullanım kılavuzu geliyor mouse'la birlikte. Söylemek istediğim bir şey daha var hemen mouse şeyini bitirmeden önce. Şurada tabii kullanımı falan da yazıyor ama 2 yılda garantisi var arkadaşlar. Yani Rampage ürünlerine güveniyor ve oldukça da ucuza satıyor. Şöyle kulaklığa geldik, işte baba ürün burada. Benim en çok ihtiyacım olan ve en çok beğendiğim aslında. Şu şekilde, bu da 100 lira civarıydı. İnternette kendi sitesinde de sanırsam 200 liraya yakın, yani yaklaşık 100 lira bir karınız oluyor. Eğer internetten almak yerine gidip şoktan alırsanız. Dediğim gibi 2 yıl garantisi de var. Hepsinin, klavye de dahil, hepsinin 2 yıl garantisi var.
Şöyle biraz açamıyorum ama şuradan yardım. Şurayı da kestim, tamam. Şöyle kutumuzu açıyoruz yavaştan ve gördüğünüz gibi direkt bizi pıt pıtlı <laughs> çıt pıtlı kutu karşılıyor. Şu şekilde çıkarıyorum kulaklığımızı. Kutunun içerisinde başka hiçbir şey yok. Sadece işte arkasında önünde içerikleri yazıyor ve nasıl göründüğü yazıyor. Işığı açık olduğu zaman şu şekilde X-Jammer şu şekilde bilgileri falan yazıyor arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim hatta kutuyu. Tamam. Burada kulaklığımızın direkt kendisi var. Şu şekilde çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi ekstra bir kutu yapmamışlar. Şu şekilde kablosu çok uzun. Kaç metre olduğunu bilmiyorum. 1 metre falan var sanırsam. Güzel bir mikrofonu var. Mikrofonun kalitesine de bakarım. Çok güzel. Yani normalde biliyorum çoğumuzun imkanı olmadığı için ucuz kulaklıklar kullanıyoruz 50-60 liraya ve saatlerimizi bilgisayar başına geçirince o kulaklar bir çürüyor abi. O kulaklar bir ağrıyor. Ağrı yapıyor çünkü kesinlikle. Bakın burada buna özel bir şey var. Kafanıza da zarar vermemek için burası böyle lastikli. Kafanıza takıyorsunuz. O böyle sizin kafanızın şeyine göre bu şekilde git gel yapıyor. Buraları acayip yumuşak, yani kesinlikle kulak ağrıtmıyor. Ayrıca taktığınız zaman dışarıdan sesleri duymuyorsunuz. Buralar gökkuşağı şeklinde ışıklandırılıyor. Dediğim gibi bir tane de mikrofonu var. Mikrofonun kalitesini bilmiyorum. Şöyle kablosunu da göstereyim. Kablosu sarmal kablo. Kesinlikle kaliteli görüküyor. Efsane kaliteli duruyor. USB çıkışlı zaten. Ayrıca şurada da bir tane de mikrofon çıkışı var. Yani bunun ikisini de takıyorsunuz. Mikrofon artı şeyi beraber kullanabiliyorsunuz. Kulaklık artı mikrofonu. Yani bir taraftan güç geliyor. Bir taraftan da kullanacağınız şey geliyor. Bunu tam olarak anlatamamış olabilirim ama anladığınızı ümit ediyorum. Şu şekilde sağı solu da aynı. Ayrıca şurada bir Rampage logosu var. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Oldukça kaliteli arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani bu fiyata alabileceğiniz kesinlikle en ama en iyi ürün diyebilirim. Birazcık da kısa kesmek istiyorum aslında. Şu şekilde hemen köşeye kaldırıyorum ve diğer baba ürünümüze, yani klavyeye geçiyorum. Klavyede zaten kesmemize gereken bir şey yok. Kesmemiz gereken. Şu şekilde açıyorum arkadaşlar klavyeyi. Şu şekilde açıyorum. Açtım. Tamam. İçinden direkt bizi böyle bir şey karşılıyor. Çekeceğim. Ben de sizinle birlikte bu arada aynı anda açıyorum. Yani ben daha önce hiçbirini açmadım. Sadece mouse'un yukarıdan açma şeyi olduğu için oradan bir baktım. Şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Klavye oldukça ağır. Çünkü metal detayları var. Klavyenin içerisinde başka hiçbir şey yok. Yani kutusunun içerisinde. Bir tane kılavuz var. Onun dışında bir şey yok. Şu şekilde kılavuzu var. Zaten hepsinin kılavuzu var. Bunları büyük bir ihtimal kaybetmeyin kutusuyla kılavuzunu. Çünkü 2 yıl garantisi var ama kutuyu da isteyebilirler. Normalde öyle oluyor. Bunun da sarmal kablosu var gördüğünüz gibi. Aynı şekil. Tam bir oyuncu modeli yani. Şu şekilde açıyoruz klavyemizi ve bizi direkt bakın direkt metal detaylar karşılıyor. Yani şurada switch seslerini size ne kadar geliyor bilmiyorum ama Şu şekilde switch sesleri var. Özellikle boşluk tuşunun hakikaten switch çok güzel. Çok güzel bir switch şeyi var. Altı yani klavyenin aslında temel yerlerinin hepsi metal. Tamamen metal kullanmışlar ve gerisi de tamamen tuş. Yani normalde bizim kullandıklarımızın hepsi plastik olur. Bunda tamamen metal kullanmışlar. Hem çok daha sağlam olacaktır hem de zeminde oturduğu zaman kaymamasını sağlayacaktır. Şöyle switch seslerini de tekrardan gösterdikten sonra switchlerini de göstereyim şöyle aralarını. Güzelce klavyeyi şöyle bir boydan göstereyim. Oldukça güzel bir klavye, Türkçe klavye, Q klavye diye geçiyor. Bunun da fiyatı yaklaşık 90 lira civarıydı sanırsam, 80 lira civarı. Yani bu üçlüyü aldığınız zaman sizin 250 liradan birazcık daha fazla bir paranız gidiyor. Ama kesinlikle değiyor çünkü bu klavyelerin, bu mouse'ların ve bu kulaklıkların inanın gerçek fiyatları zaten çok ama çok daha fazla arkadaşlar. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Son olarak şöyle ürünlere bir genel bir bakış atalım tekrardan. Şöyle kulaklığı da yana bırakıyorum. Ayrıca bir de mouse'u getiriyorum arkadaşlar. O da burada. Hepsi ışıklı. Tekrardan söylediğim gibi ışıklarının ayarlanıp ayarlanmadığını daha bilmiyorum ama benim tahminimce ayarlanmıyor ışıklar. Işıklar ayarlanıyor da olabilir. Klavye de ışıklı. Şu an ışıksız şekilde görüyorsunuz. Şimdi ışıklı hallerini de göstereceğim. Ya da videonun başına koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun tabii dediğim gibi oyun açısından yani ben kullanmadım daha hiç. Ben de sizinle birlikte aynı anda açtım. Bunun kullanımını da çekerim. İsterseniz işte bir haftalık kullanım, birkaç günlük kullanım gibi. Zaten saatlerce oyun oynayan biriyim. Kullanımını çekerim. Ona göre size önerebilirim. Şu mikrofon kalitesine kadar hepsine bakarım. Işıklarına kadar hepsine bakarım. İstiyorsanız yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tamamen yararlı bir video olması için çektim bunu. Çünkü bunu benim gibi sizlerin de ihtiyacınız olduğunu biliyorum. Ve biliyorum ki Türkiye'de gerçekten maddiyat çok sıkıntı. Gidip bir kulaklığa 300-400 lira veremiyoruz. O yüzden bu tarz alternatifleri deniyoruz. Bu tarz indirimli geldiği zaman alıyoruz. Çünkü bu kulaklık bile 200 liradan biraz fazla. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Ekstra sorularınız varsa yorumlara yazarsınız. Oradan değerlendiririm. Şu şekilde hemen bir göstereyim. Hemen ışıkları ile ilgili birkaç bilgilendirme yapacağım. Şu şekilde ışıkları gördüğünüz gibi yeşil, kırmızı, mavi var. Ortada bir kısımda mor var. Yani karışım aslında. Şuradaki güneş tuşundan, yani ben bunu güneşe benzettiğim için güneş diyorum. Şu şekilde bastığınız zaman ışığı istediğiniz gibi kapatıp istediğiniz gibi kafanıza göre açabiliyorsunuz. İsterseniz kapatın, isterseniz açın arkadaşlar. Bu şekilde öyle güzelce bir göstereyim. Oldukça güzel bu arada tuş basımları falan. Çok beğendim gerçekten. Mouse'umuza geldiğimiz zaman bizi şu şekilde çok şık bir tasarım karşılıyor. Şöyle bir göstereyim hemen detaylı bir şekilde.
Gördüğünüz gibi orta switch'inde bile, şuralarında bile güzel bir LED aydınlatması var. Mouse'unu şu özelliğini çok beğendim. Buradan istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mor, kırmızı, sarı. Buradan basa basa. Buradan da ışığın nasıl yanacağını. Mesela şu an tek renk, arada mesela yanıyor. Bastım. Bakın gökkuşağı oldu. Her renk yanıp sönüyor. Bastım. Yanıp sönmeli oldu. Bastım. Böyle sabit durdu. Yavaş yavaş değişiyor şeklinde. Bakın şu şekilde. Burada da bu şekilde güzel, temiz ayarları var. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Ve kulaklığımız var arkadaşlar. Hemen gösteriyorum kulaklığı da. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunun iki tarafı da aynı şekilde ışıklı. Işığını değiştirme şeyi yok sanırsam. Bu direkt rainbow. Yani direkt gökkuşağı. Şurasında tuşu var. Ses açma kapamayla ilgili şu an tam düzgün tutamıyorum ama oldukça rahat. Yani kesinlikle dışarıdan çok az ses duyuyorsunuz ve kafanıza taktığınız zaman sizin kafanıza göre şurasının ayarlanıyor olması yani bildiğiniz bir nimet diyeyim yani. Çünkü süper. Biz oyuncular için saatlerimizi geçirdiğimiz için oldukça süper. Mikrofonun özelliklerine bakmadım. Yakın zamanda bir uzun kullanım videosu gelebilir. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şu şekilde detaylı bir şekilde son olarak şu 3 ürünü de göstereyim. Bu arada mouse'a hakikaten bayıldım.